Tamam. Bugün saat 9.30 sıralarında haber olarak, yani arkadaşlar haberdar ettiler. Yol ortasında biliyorsunuz sıcaklardan dolayı ağaçların gölgesinin en uç vurduğu yerde maalesef canlarımız yatıyor. Bir iş yerinden bir servis arkadaşımız geçerken üstünden ezmiş. Hani durmuş, gene bir hassasiyet göstermiş açıkçası. Aldık, kliniğe getirdik. Tetkiklerini yaptırdık. Kalçasında kırık var. Ön kolunda kırık var. İç kanama riski var ama şu anda atlattı gibi. Çünkü sabahtan beri onu bekliyorduk. Yani müşahede altında şu anda bakılıyor. Evet, en can alıcı nokta oydu ve bütün herkesin de söylediği o çevredeki esnafın dikkat ettikleri. Aracın altından can havliyle çırpınan canın etrafına ilk koşanlar maalesef yine kendi can dostları oldu. Bu da aynı zamanda aslında ne kadar duygu eşiklerinin yüksek olduğunu gösteriyor.
İyiye gidecek inşallah. Erken müdahale edildiği için ve anında müdahale edildiği için iyiye gideceğine inanıyoruz. İnşallah toparlayacak. Tabii takiplerini beraber yapacağız burada. Şu anda çekilen röntgen görüntülerine göre birkaç kırığı var. İdrarında biraz kanama var. İdrarındaki kanamayı durduracağız. Genel durumuna bakıyoruz, takip ediyoruz. Ultrasonlar da güzel geçti. Yani şu anda her şey güzel güzele gidiyor, öyle söyleyeyim. Maşallah.
Tamamdır hocam.